Burada isteyenlere şu masada tombala masası yaptık.
Hmm, ne güzel.
Evet, burada bir tombala alanımız var.
Kolay gelsin. Merhaba. Sağ olun. Burada mı oluyor bu masalar içerisinde?
Evet evet, tombalayı oraya, oradaki masalara.
Hı hı.
Şurada bir pardon boyama oyun alanımız var. Değişik oyunlar getirdik. Şimdi başladılar isteyenler, gönüllü olanlar. Başkanımız burada.
Kolay gelsin.
Diğer
Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiğiniz için ihya ettiniz. İhya.
Ne güzel. Me
Çok güzel. Ablam desen maşallahı var.
ne, ne güzel. Memnun musunuz? Etkinlikten, aktiviteden memnun musunuz?
Ne, ne demek, bundan daha güzel olur mu?
Çok güzel.
Ya.
Büyüleyici bir ortam.
Çok güzel.
Sizinle Kurban Bayramı'nın birinci günü bayramlaşmıştık huzur evinde.
Evet.
Anımsıyorum.
Evet, evet, anımsıyorum. Gelmiştim şeye. Bu yukarıda, huzur evine, evet. Merhabalar.
Kaynaklar Özel Doğa Huzurevi.
Merhabalar.
Sakinlerimiz de buradalar.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz davetiniz için. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Rica ederiz. Nasıl etkinliğimiz, etkinliğimizi güzel buldunuz mu?
Çok güzel bulduk. Çok eğlenceli. Yaşlarımız da çok keyif alıyorlar. Sizleri de bekliyoruz kurumumuza inşallah en kısa sürede.
Tabii ki geleceğiz. Ziyarete geleceğiz.
Ağaç.
Ne güzel.
Ee,
Evet, bakın.
Hadi.
Sarı yapalım isterseniz.
Tabii ki.
Bu kısmı boyayacağız.
Yapalım mı?
Evet. Mehmet amcacığım, bunu döndüreceğiz şimdi.
Sohbet etmek ister misiniz? Ben bir...
Ya olabilir aslında ama.
Evet. Ee, kolay gelsin. Belediye başkanımız geldi. Ee, belediye başkanımız burada.
Merhaba. Kolay gelsin.
Kulaklar bir...
Erdoğan amca, Görkem Başkanımız geldi.
Ne
Belediye Başkanımız.
Teyzeciğim.
Buca'mızın belediye başkanı.
ne güzel işler yapıyorsunuz öyle.
Evet, evet.
Baskılar çok güzel.
Başkanımız burada.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
doksan beş yaşında Sabiha teyzemiz.
Ne güzel.
İnşallah.
Sizler de hoş geldiniz. Hadi ben fazla oyalamayayım. Kolay gelsin. Tekrardan. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne güzel.
Meseret teyzemiz doksan yedi yaşında başkanım.
Amcam.
Hasan amcacığım.
Merhaba. Merhabalar amcam. Merhaba. Ne güzel. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. İyisiniz değil mi? Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz hepiniz. Görüşürüz. Görüşürüz.